Değerli dostlar, bugün çok sık gördüğümüz ama çoğu zaman hafife aldığımız bir tabloyu anlatmak istiyorum. Akut bronşit. Akut bronşit akciğerlere hava taşıyan bronşların kısa süreli iltihaplanmasıdır. Genellikle grip geçti ama öksürük bir türlü bitmedi dediğimiz durumun arkasındaki temel neden budur. Hava yolları tahriş olur, şişer ve içi balgamla dolar. Bu da o yorucu, bitmeyen öksürüğü ortaya çıkarır. Vakaların büyük bölümü virüs kaynaklıdır. Tıpkı nezle ve grip gibi. Bazı durumlarda ise bakteriler de tabloya eşlik edebilir. Semptomlar nasıl olur? Öksürük önce kuru başlar, sonra balgamlı hale gelir. Balgam şeffaf, sarı ya da yeşil olabilir. Göğüste sıkışma, hırıltı, hafif ateş, halsizlik ve nefes darlığı görülebilir. Aslında bunların hepsi vücudun savaştığını gösterir. Ama vücut bir yandan da dinlenmeye ihtiyaç duyar. İyi haber şu ki, akut bronşit çoğu kişide birkaç hafta içinde kendiliğinden düzelir. Bol sıvı, iyi uyku ve dinlenme tedavinin temelini oluşturur. Antibiyotikler ise ancak bakteriyel enfeksiyon kanıtlandığında işe yarar. Yani her bronşitte antibiyotik verilmez. Ama dikkat edilmesi gereken önemli bir grup var. Astımı olanlar, KOAH hastaları, bağışıklığı zayıf kişiler ve yaşlılar. Bu kişilerde akut bronşit zaman zaman zatürreye veya daha ciddi komplikasyonlara dönüşebilir. Bu nedenle semptomlar ağırlaşıyorsa mutlaka tıbbi değerlendirme gerekir. Unutmamak gerekir. Akut bronşit geçici olabilir ama iyileşme sürecinde sabır ister. Vücudun kendini onarması zaman alır. Bu yüzden iyileşirken yavaşlamak, dinlenmek ve bedenin sinyallerine kulak vermek çok önemlidir.